Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World oynuyoruz. O zaman hemen videomuza geçelim. Uf ya anne. Ne oldu oğlum? Şey, e, biz oyun şey yapmak istiyoruz. Bakın. Sürün. Basın ikiye. Bir şeyleri doğru düzgün bilmiyor ki. Üf oğlum ya. Oğlum asıl bakım ne alaka size? Anne. Şuşaymışsın. Bakım istiyoruz, yapacaksın. Oğlum beni hizmetçiniz mi sandınız? Yoo. O zaman niye böyle yapacaksın, yapar mısın gibi konuşmuyorsun? İşte şu anne. Oğlum. Hadi anne. Oh başladı. Çok iyi. Ay, maske istemiyorum ya. Şöyle bir şunu az <laughs> şu spreyden sürelim. Ah be. İyi geliyor bazen insana böyle şeyler. Oh. Çok iyi geldi. Ben de şöyle mavi oje süreceğim. <coughs> Anneciğim benim rengimi verir misin? Al kızım. Anne benim rengim bu mu? Evet bu ya. Şaka yaptım. Hmm, sürdüm ben. Ben de sürdüm. Aferin o zaman size. Hadi bakalım gidiyoruz şimdi. Ya anne. Hadi oğluşlarım benim. Ay oğluşlarım diyorum. Sen de ye oğlum dondurmanı. Yedik. Hadi bakalım gidiyoruz. Artık biraz yemek falan yiyelim ya. Ay şu alışveriş yerine bakmam lazım. Çocuklar hem sizin göz kontrolünüzü falan yaptıracağım. Gelin buraya bakayım. Geçin. Aferin benim canım kızıma. Evet. İndirelim şöyle biz. Hı, tamam. Üç, iki, bir, sabit dur. Diye nefes alıp gözlerini bir anda aç. Açabildiğin kadar. Üç, iki, bir, hadi.
Aferin. Gözlerin iyi. Ama çok iyi gözlerin. Efendim biz bir konuşabiliriz. Hadi bir konuşalım. Ay hayal görüyorum herhalde. Kızım hadi gel göz kontrolü yapalım. Yok anne istemiyorum. Tamam kızım. Sen bilirsin. Hadi eve gidiyoruz. Anne niye erkenden eve dönüyoruz? Kızım eve dönmek istiyorum. Dönelim. Hadi anneciğim. Hadi canım yavrularım benim. Of anne of of. Bana oflama. Oflarım bana ne? Girin eve girin hadi. Babanız da ne kadar kilitlediyse bu kapıyı. Bir milyar saat açılmaz. Çık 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 çık. Ay bu son hadi. Üç, iki, bir. Çık çık çık. Oh açıldı. Gelin bakalım. Çık oğlum. Ih. Sen de gel. Oh be. Rahatladım. Hadi oturun bakalım siz. Tamam. Aferin. Çok yoruldum ya. Gel bakalım kuzucuğum benim. Ben yukarıdayım. Tamam anne. Oh. Annesi kızını mı uyutacakmış? Ha, ha, sen benim canım kızımsın biliyorsun değil mi? Tıkı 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 da aşkım benim. Hadi bakalım uyuyalım. Beraber uyuyalım. Hadi bakalım. Geldik aşkım benim. Gel gel. Yatalım biz şöyle. Piş, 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 piş. E, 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 piş, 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 piş. E, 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 e. E kızım, e, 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 e. Piş, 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 piş. Uyudu. Hadi bakalım. Ben de bari bir şeyler yiyeyim ya. Ne yesem? Şuradan şu dolapta hiçbir şey kalmamış. Sömürmüş biri ama kim sömürmüş acaba? Benim sinir olduğum bir kişi sömürmüş. Cidden evde bunun yüzünden yemek kalmıyor ya. Çıldıracağım.
Bıdı bıdı konuşur gülersin. Ay benim beynim dönmüş. Ne şarkı söylüyorsam. Çocuklar ben geliyorum. Of, canım çok sıkılıyor. Çocuklar. Çocuklar. Çocuklar ben geldim. Açıl kapı, açıl, açıl. <coughs> Çocuklar. Ha, buradalardı. <coughs> Çocuklar aklıma bir fikir geldi. Ne geldi anne? Saklambaç oynayalım mı? Olur, yaşasın. Hadi bakalım gelin. Tutun elimi. Nereye sayalım? Em, şuraya sayalım. Hadi ben sayıyorum. Kaça kadar? yirmiye kadar. Üst kat. Her yer var, her kat. Hadi üç, iki, bir. Başla anne. bir, iki, üç, dört. Kardeşim girsene, git kolu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Hmm, temkinli olmamız lazım. Burayı da korumamız lazım. Hmm, burada yok. Bu koltuğun arkası yoklar. Tamam. Bu odada değiller. Işıkların arkası yok. Burada yok. Burada da değil. Hem aklıma bir yer geliyor. Koltuğun arkası da değil. Buranın içi kolay olduğu için saklanacaklarını pek sanmıyorum. Ama bakın yoklar. Göremedim zaten. Aa, bir surat gördüm. Sobileceğim. Uhu. Sobe. Ya of anne ya, haksızlık. Çok kolay bir yere saklandık. O zaman saklamayacaktınız kolay bir yere çocuklarım benim. Önce kimi gördün? Önce üzgünüm minikçim, seni gördüm. Hadi bakalım say. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. <clears throat> Yoklar burada. Buraya pırdınız girebilir. Burada yoklar. <coughs> Bir yukarıya bakayım. Koş kızım, koş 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 koş. Üç, iki, bir, koş. Sobe sobe sobe. Ya haksızlık. Hadi bakalım bu kez de kızımız ebesin maalesef. Ya anne. Hadi bakalım say. Mecbur. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oh, yoruldum.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Sizin gibi ona kadar saymadım. yirmiye kadar saydım. Ama ben korkuyorum. Neredeler bunlar? Burada olmaları lazım. Koş koş koş. Koş koş koş. Sobe. Oğlum sobelesene. Sobe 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 sobe. Korkuyorum işte, ben oynamayacağım. Kızım niye oynamıyorsun? Korkuyorum ben bir yerden çıkacaksınız diye. <laughs> Ben acıktım. Kızım. Kızım sen korkuyorsun yalnız asansörde kızım. Korkmuyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.